Siz de yeni Türkiye'yi zor kurarsınız demiştiniz.
Evet, zor kurarsınız.
Zor kurarsınız dediniz.
Zor kurarsınız demedim de öyle peki.
Hatta başka bir kelime, evet, B nokta nokta dediniz. Onu ben söylemiyorum şimdi.
Ha, siz bana ağzı bozuk dediniz değil mi?
Yeni Şafak gazetesi. Ben mi?
Ha, yani birileri hiç mi söylüyor?
Yo, hayır efendim, ben, ben, ben demiyorum.
Şimdi bak size izah edeyim.
Valla ağzı bozuk olmak bir tek size yakışıyor galiba İlber Ortaylı.
Ha, sana şimdi izah edeyim azizim. Böyle bir takım böyle tarihte görülmemiş bir devrim yapmak istiyorlarsa, böyle bir takım okumamış, ehil olmayan, üç günde ortaya çıkan birbirlerine dayanarak böyle, birbirlerini fortlayarak böyle, argo tabiriyle ortaya çıkan adamlar bir devrim yapıp bir memleketi ele geçirmek istiyorlar ve böyle bir amaç varsa bu anayasal suçtur. Bu tip bir zorbalık ve zorbalık düşüncesi anında başka zorbalıkları doğurur. Çünkü üzerinde bulunduğumuz küçük Asya'da bu işler o kadar kolay olmuyor. Yani bura herhangi bir Afrika ülkesi gibi falan da değil. Çok ağır olaylar doğurur. Benim ödüm kopuyor. Ben uyuyamıyorum gece o yüzden. Bu bir suçtur. Anayasal suçtur. Tarih karşısında bir suçtur. Ve sadece maalesef talep eden insanları değil, bütün milleti bağlar. Siz necisiniz burada diye sorar ileride bize. Bunu bu şekilde anlayın. Yok, eğer böyle bir amacı yoksa bu adamların, bu bir müddettir lafı edilen yeni Türkiye'den dolayı fevkalade huzursuzum, onu söyleyeyim. Ee, yani bunlar bir Franco değilse, bir Stalin Rusyası değilse veya onun benzeri bir ihtilal hazırlayan adamlar değil de böyle konuşmuyorlar ise şayet, o zaman muhtemelen kendi bölümlerini asr-ı saadet olarak düşünüyorlar. Tövbe estağfurullah. Ona sadece gülünür ama bu da trajikomik bir şeydir yani. Aslında bayağı bir trajedidir. Yani on iki senenin içinde Türkiye çok değişmiş, bir takım yeni müesseseler gelmiş, yeni ufuklar açılmış önümüzde, gidiyoruz falan, böyle bir iddia. Buna ancak kargalar güler, kargalar güler. Onun için bu tip lafları edenlere karşı ben e, terbiyesiz olmayı kabul ederim yani lafla. Çünkü hiçbir şekilde benim bir e, okumuş insan olarak bu kadar masrafla, zahmetle gelmişiz buraya kadar.
Bütün dünyadan aldığınız nişanları sayayım dedim bugün.
Estağfurullah efendim, rica ederim.
Hayır, sayayım dedim izleyicilere, sonra dedim ki o kadar uzun bir liste ki ya Rusya'dan Fransa'ya, dünyanın bir ucundan öbür ucuna aldığı bütün devlet nişanları.
Böyle şeylerin gereği yok ama bu kadar yani bu şey... <laughs> eksik olma. Gidiyorum, konuşuyorum, o başka ama yani sağ olun.
Yani siz bizim gururumuzsunuz Sayın İlber Ortaylı.
Fakat böyle bir şeye karşı tabii bizim soğukkanlı davranmamız mümkün değildir. Yani kimselerin okumadığı gazetelerin ikinci, üçüncü sınıf muhabirinin ağzında yeni Türkiye.
Dünyadan haberi olmayan kasabaların insanların da böyle bir yeni Türkiye söylemidir gidiyor. Twitter'larda falan böyle Türkçesi bozuk insanlar yeni Türkiye lafı ediyor.
Fakat Cem Yılmaz, Cem Yılmaz dün akşam çok güzel bir e, tweet atmış ve şey diyor, biz evet zeka, biz İlberciyiz arkadaşım.
Çok güzel ifade etti çünkü o bir zeka tabii, yani şey zeka tabii.
Yeni ne canım? Ye, yeni Türkiye demek ha, sadece Türkiye demek nasıl olur da yetmez.
Teşekkür ederim. Yenisine evet, neymiş bu yeni Türkiye? Eski Türkiye.
Memleketini seven adam yeni eski diye yaygara yapar mıymış diyor Cem Yılmaz.
Yeni Türkiye diye biz eski Türkiye'yi bile özleyip içimize almaya, tutmaya gayret ediyoruz. Çünkü toplumlar onunla var ediyor. Yani mesela ben eski İstanbul'u şuursuzca mahveden imar politikalarından, onun mesullerinden ta dokuz yüz elli hatta kırk altıdan beri şikayetçiyken bir sürü arkadaşlarımız, İdare sistemimizde daima eskiye bakalım bir şey bulur muyuz falan diye, ombudsmanlık için acaba bir şey var mı bu ülkenin tarihinde diye bakarken, işte tarihimizle barışalım, onu bunu tukaka etmeyelim, herkesin bir yeri vardır falan diye böyle kalkıp da yeni Türkiye gibi laflar eden, bilir bilmez, dünyadan haberi olmayan, coğrafyayı bilmeyen, coğrafya bilmiyorlar biliyor musun? Yani adama bir harita çiz dediğin zaman korkunç şeyler çıkıyor. Korkunç. Ee, komşu ülkenin, Türkiye'nin coğrafyasından.
Harita çiz mi diyorsunuz İlber Bey? Ki çiz diyorsunuz.
Evet, harita çiz diyorum. Adam aşağı mısın?
Yani size soru soruyor gazeteci, otur şuraya bir harita.
Adam Mursi diye konuşuyor, Sisi diye konuşuyor. Sorsan adama aşağı Mısır neresi, yukarı Mısır neresi, neresi desen bilmez. Ve adamlar Mısır politikası tartışıyor. Gayet gülünç. Ondan sonra da ters yüz ediyor. Şimdi bu yeni Türkiye lafı fevkalade tehlikeli bir laftır. Fevkalade tehlikelidir. Eğer bundan vallahi
Ne kastediliyor? Bize anlatır mısınız?
Cumhuriyeti tasfiye etmek, Atatürk'le hesaplaşmak.
kastedilenden birincisi kastı.
Bu.
Hiçbir şey kastedi, neyi tasfiye edip neyi bilmiyor. Ben okuması yazması olmayan kasabalıların bu gibi şeyler tasarlamasından haklı olarak endişe duyarım. Çünkü bu dünyaya rahat yaşayıp ölmek için geldik. Birinci şart bu. Yani huzurumuzla fakir, zengin neyse önümüze konan onu rahatça yiyip ölmek için geldik, rahat yaşamak için. Böyle insanlar bizim hayatımızı alt üst etmeye kalkıyorlarsa bu çok ciddi bir korku meselesidir. Yok ikincisi ise sadece bir polemik ve palavra ise buna da gülünür. Ve Türk toplumu bu gibi komedileri de hak etmiyor. Yani burası Tuluat tiyatrosu değil. Onun için buna karşı çıkacağız.
Peki yeni Türkiye Osmanlı'ya dönüş mü acaba? Çünkü bu çünkü bu saraya Osmanlı asker...
Hiçbir şey değil. Bak bunu, bak Ruhat'ım. Bu gibi soruları sormaya başladığınız zaman siz de işi ciddiye alıyorsunuz. Yeni Türkiye'yi Osmanlıyım, Osmanlıyım ne olduğunu bu memlekette kimse bilmiyor.
Onun için hayır, hayal bu mu?
Kimse bilmiyor. Mesela bak şimdi oturmuşlar anayasa yapacağım diyor. Başkanlık sistemi diyor. Bu adamların hiçbirisi Amerika'yı bilmiyorlar. Bizde Amerika'da okuyup gelenler bile yalansa söylesin. Amerika'yı merak etmez. Üniversitede önüne ne konduysa onu okur. Ona göre de bir tez yapar, bitirir. Ben ciddi bir Amerikanolog, Amerikanoloji diye bir dal var yani. Ciddi bir Amerikanolog tanımıyorum bu memlekette. Fanfifon İngilizce bilmek Amerikanolog olmak değildir. O ayrı bir ilimdir. Başkanlık ne o memleketin hukukçusunu, adli sistemini, ne o memlekette parlamentonun yani kongrenin teşekkülünü, kongres tipler, kongresmen dediğimiz senatörler nasıl insanlardır, portreleri nedir tarihteki, onları bilen.
Bu safhada biraz bu başkanlık sistemi üzerinde dursak mı? Çünkü yeni
Yani
Duracağız efendim,
yeni yeni Türk
hayır ben kız, kıza
duracağız, duracağız. Şimdi geliyoruz.
yeni Türkiye denilen şey
Evet.
yeni
zaten.
Tabii.
Türkiye'den kastettiğim buysa bunların hiçbirini kimse bilmiyor. Bana diyor ki o diyor hoca bilmiyor diyor birisi, bir arkadaşımız. O çok biliyor. Çok biliyor. Ben Kapadokya'da Amerikan başkanlık sistemini tanıyan bir adam yetiştiğini görmedim daha. Çok açık. Yani böyle kolay işler değildir bunlar. Böyle ezbere konuşmayacaksın. Oradan ben talebeydim kardeşim altmış beşte. Devlet Sistemleri diye bir Vernon kitabı okunurdu. Bir de Duverger'den bahsedilirdi. Bak artık emekli oluyorum. Gene Vernon, gene Duverger. Yani bu milletin öyle dünyadaki sistemlerden, parlamentolardan, demokratik gelişmelerden, antidemokratik yapılanmalardan kimsenin fazla bir bilgisi ve ilgisi yok. Bura böyle dünyaya yeni, şaşkın sepelek açılmaya kalkan bir ülke. Böyle yani ama ukalalığını çekmeye kimsenin tahammülümüz yok.
Evet.
Bilmeyen insanların, okumayan insanların konuşmasına tahammülümüz yok. Bunlar çok açık şeyler. Binaenaleyh bu yeni Türkiye böyle bir imaj çizmekse biz yeni Türkiye'ye giriyoruz. Yeni bir asr-ı saadetteyiz. Tövbe derim. Önce çarpılırsın. Sonra da yalan söyleyip bizi sinirlendirme lütfen. Yani bu konularda hiçbir şekilde itidal göstermek zorunda değiliz. Bu çok açık bir şey.
Hı hı.
Herkes hizaya gelsin. Geldiği kadar konuşsun. Ne olacağı belli değildir. Öyle efendim şu seçimmiş, bu seçimmiş falan. Yarın öyle bir seçim olur ki neye uğradığını kendin de şaşırırsın. Bu, bu açık bir şeydir. Yani ilelebet hakikaten bu toplumun çok böyle sabırlı, çok son derece neme lazımcı, Kültürüyle bir havası vardır ama nerede patlayacağı da belli olmaz. Oraya götürmemek lazım. Oraya götürmemek lazım.
Evet.
Çünkü Türkiye maalesef normal, duragan, mutedil değişmelerin yer aldığı bir ülke değil. Tarihimizde çok büyük ihtilaller, çok büyük katliamlar, çok anarşik durumlar olmadı. Yani Allah'a şükür ne İspanya iç harbi yaşadık, ne Yunanistan iç harbi yaşadık, ne eski Rusya'nın yaşadığı iç harbi ki boşuna geldikleri yoldan geri döndüler. Ama yani çok da mutedil bir ülke yapısı da yok burada. Onu bilmek lazım. Bu çok açık bir şey. Onun için sorumsuz insanların bu gibi böyle sloganlarla falan gitmeleri fevkalade yalan. Şimdi bir başka soruna.
Ya önce yeni Türkiye'nin önce yeni Türkiye'nin ne olduğunu bize net çizgilerle, yani başkanlık sistemi, yani padişahlığa geçiş mi yeni Türkiye ne?
Yeni Türkiye diye bir şey yok. Hayır, başkanlık sistemi. Efendim bizim padişahlarımız bile başkan değil. Son iki padişahımız biliyorsunuz konstitüsyonel monarşi tipleridir. Ee, siz bakmayın yani mütarekede bile elinde artık hiçbir iktidar, hiçbir toprak, hiçbir jurisprudans şeysi kalmayan bir Vahdettin'in bile her şeyi aslında bir yerde işte şurayı saltanat topluyor bilmem ne. Meclisi dağıtmayı da ona sormuyorlar. O doğru değil. Basıyor herif İstanbul'u. Bir ikinci işgal yapıyor. Herkesi bir yere tıkıyor. Burada son iki padişah bile aslında o tip bir başkan değil. Abdülhamit'ten evvelki Abdülmecit de öyle değil. Yani burada olmayan şeyleri yaratmasınlar. O tip bir başkanlık yok bu memlekette. Kaldırmaz bünye. Doğru dürüst kuvvetli bir başbakan olur. Hükümeti yönetir. Türkiye'nin mesulü de o olur. Öbürü de protokoler temsilcidir. Müdahale yetkileri olur. Çünkü yani karışıklık çıktı, tıkanma çıktığında onu bilir arkadaşlar.
Yani evet.
Tabii ki müdahale edecek. Prezidans hele bir de seçiliyorsa başkan önemlidir. Böyle gördük böyle bir şey.
Süleyman Demirel döneminde çok gördük bunu yani.
Sakin çünkü tecrübeli bir adamdı.
Sakinleştirmiştir ortamı hep. Evet. Evet.
Bunları anlıyoruz yani görüyoruz. Şimdi dolayısıyla böyle şeyleri ortaya çıkarmanın manası yoktur. Hele buna yönelik böyle tarih yorumu yapacağız diye sahte belge çıkarma adeti başladı. Böyle bir kağıt çıkarıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi özel diyor. Belli ki yeni kağıt. Çünkü hususi olacak o en başta. Kullanılan kelimelerin alakası yok. Şükrü Kaya falan.
Ha, Atatürk Atatürk'ün e, Atatürk zehirlendi iddiası.
Şükrü Kaya öyle bir Türkçeyi kullanmaz azizim.
Evet.
Bak, bak daktilodan çıkan harfler belli. Ondan sonra adam Şükrü Kaya ile İnönü'yü siz biliyor musunuz? Şurada birbirlerini görseler boğazlarlar yani bunlar.
Evet, biri Atatürk'ün adamı Şük, değil mi Şükrü Kaya, öbürü İnönü'yü de sevmiyor.
<laughs> Yani öbürü Atatürk'ün adamı geçiniyor, öbürü de onun dostu duruyor.
Evet.
O ayrı bir şey.
Evet.
Fakat bunlar birbirinden nefret ediyorlar.
Yani insanları aptal yerine koyuyorlar. Bir de üstelik o aptalların başına da beni koyuyor bir tanesi böyle bir hatun.
İkisinin birlikte plan yaptığını. Evet.
Telefonu açıyor, beni meşgul ediyor, tamam mı? Yok kardeşim ilgim yok falan lafını da anlatmıyor, uzuyor. Yapışmış ya yani Allah rızası için bir beş kuruş ver falan. Ay, bak üç çocuğum da var evde de kaynanam aç falan böyle yapışıyor ya. Aynen öyle ya, kapat telefonu. Ya böyle bir utanmaz yani, böyle bir meslek çıktı yani, inanılmaz bir şey bu, böyle bir tuhaf şey. İlla bir şey alacak bir yerden, ya bir üç kağıt vesikayı ona dayamış getirmişler yahut kendileri üretmiş, ne bileyim ben.
Ağzından bir laf alacak. Seni onaylatacak.
Alacak sonra onu yazacak. Defol git desen onu da yazıyor zaten.
Evet.
Nitekim de yazdı. Buna da diğerler gazete.
Aynen.
Bunu kaç gün okurlar biliyor musun?
Evet.
Bu üç günden fazla yürümez bu iş. Bak İran gazete okumuyor. İran televizyon da seyretmiyor. İranlılar yaka silktiler. Doğru dürüst tercümeler yapıyorlar, kitaplar okuyorlar. İnkılab-ı Kebir'den beri herifler müthiş kitap okuyor, müthiş tercüme yapıyor. Yani ben elime sütun geçirdim diye. Bir kere o kadar kalabalık sütun yazarı var ki Türkiye'de hiçbir yerde yok. Ne yazar bunlar, ne o Allah biliyor. Bir sürü gazete, bir sürü muhabirler. Yani hiçbir şekilde bir sürü okullar, bunlar ne yapıyor bilmiyorum. Ve bu yürümez. Okumaz millet efendim.
Evet.
Okumuyor millet diyor. Hayır, okunmuyor. Okunmuyor çıkardıklarınız, onu söylüyorum sana. Yani yavaş yavaş bu medya dediğiniz kitle iletişim araçlarıyla toplumun ilgisi kopar.
Evet.